Un italiano vero.
Sence boyu mu işlevi mi?
İşlevi. Bence işlevi demek gerekir ama vajinanın ilk 3 santimi hassa aldığı için işlevi daha çok önemli olduğunu düşünüyorum.
Kaldım burada.
İşlevi. Boyu ne kadar uzun olursa olsun işlevi yoksa hiçbir şey yaramaz yani.
Boyu mu işlevi mi?
İşlevi.
Vallahi aga bana giren çıkan yok, onu ben karşıdakilere soracaksın.
Ne? İşlevi. Şey anlamda mı? Ha. Ya işlevi bence daha iyi. Ya boyu falan önemsiz.
Tövbe tövbe ya.
Boyu mu işte? Boyu. Boyu daha iyi. Avantajlı yani.
İşlevi. Çünkü benim de boyum kısa. <laughs> O yüzden işlevi oluyor.
Yani işlev herhalde.
Hocam işlevi. Hatunlar boyunu pek fazla takmaz. Boyu uzun olsa da fark etmez yani. İşlevi önemli.
Tamamıyla boyu. Kadın işlevi yapar, bizde boyasın yeter.
İşlevi abi. Altının uzun olanı mı önemli yoksa küçük ama ağır olanı mı önemli?
Lasciatemi cantare con la chitarra in mano. Lasciatemi cantare una canzone piano piano.